Ah o dev goril yok mu o dev goril? Yumruğunu yere vurduğu an dağlar titrer, orman susar. Onun kükremesi doğanın ta kendisidir. Gücün, gururun ve yalnızlığın vücut bulmuş halidir. Kong dev bir savaşçı, bir efsane. Ama onun da başka bir yüzü var. O sadece bir dövüşçü değil, aynı zamanda bir oğul, bir baba figürü, bir aile yadigarı. Tıpkı geçtiğimiz videoda Godzilla'nın minik kaiju çocuklarına göz attığımız gibi şimdi de sıra Kong'un minik devlerinde. Farklı evrenlerde, farklı biçimlerde karşımıza çıkan o küçük Kong'lar kimdi? Kimisi biyolojik çocuğuydu, kimisi evlatlığı, kimisi de çok başkaydı. Hazırsan gel birlikte bu dev gorilin yüreğine doğru bir yolculuğa çıkalım. Çünkü her kralın bir varisi vardır ve bu King Kong'un çocuklarının hikayesi. İşte karşınızda Kiko ya da namı diğer Kong'un oğlu. Babası gibi dev değil belki ama kalbi kocaman, tüyleri daha parlak, mimikleri daha sevimli. bin dokuz yüz otuz üç yapımı Son of Kong filminde sahneye çıktı ve belki de beyaz perdedeki ilk bebek kaiju oldu. Kiko, King Kong'un trajik ölümünden sadece birkaç ay sonra keşif ekibinin tekrar Skull Island'a dönmesiyle keşfediliyor. Karşımıza bembeyaz tüylü, kocaman gözlü, kocaman bir bebek Kong çıkıyor ve babasının aksine bu minnoş yaratık adaya gelen insanlara saldırmak yerine yardım ediyor. Evet, yanlış duymadınız, yardım ediyor. O haşin babasının ardından bu yavru adeta bir diplomatik barış elçisi. Kiko insanlarla dost oluyor, onları kurtarıyor. Hatta arada onlara şirin şirin hareketler bile yapıyor. Bir nevi kaiju dünyasının çocuk dostu maskotu. Ama bu şirinliğin arkasında trajik bir son da yatıyor. Çünkü filmin sonunda Kafatas Adası sulara gömülürken Kiko kendi tuzağa düşmüşken bir insanı kurtarmaktan geri durmuyor. Hem de hiç tereddüt etmeden. Babasının öfkesinin yerini oğlunun şefkati alıyor. Ve o final sahnesi yok mu? Ufaktan gözler yaşarır. Gerçek şu ki Kiko hiçbir zaman babası kadar ikonik olamadı. Ne ona yeniden bir hikaye yazıldı ne de ondan bir daha bahsedildi. Ama yeri apayrı. O Kong soyunun en sevimli halkası. Hem trajik hem kahraman hem de çok ama çok tatlı. Özetle Kiko babasının mirasını yıkmak değil, iyileştirmek isteyen minik bir kraldı. Belki sadece tek bir filmde göründü ama kalbimize koca koca ayak izleri bıraktı.
Hazır olun çünkü bu sefer karşımızda tıpkı bir oyuncak ayı gibi görünen ama kalbi babası kadar büyük bir başka Kong Junior var. BabyKong. bin dokuz yüz seksen altı yapımı King Kong Yaşıyor filminde dünyaya gelen bu minik dev seksenler sinemasının en ilginç canavar bebeği olabilir. Hikaye bin dokuz yüz yetmiş altıdaki remake'in devamı niteliğinde. İkiz kulelerden düşen Kong ağır yaralanmış, kalbi durmuş ve yıllarca komada kalmış. Ama sonra dev bir yapay kalp sayesinde yaşama dönüyor. Peki bu hayata dönüş neden bu kadar önemli? Çünkü Lady Kong adlı yepyeni bir dişi Kong'la tanıştırılacak ve bu ikili devasa bir kaiju aşkına yelken açıyor. Sonuç tabii ki kaşla göz arasında BabyKong hınzırlar. BabyKong sevimli gözler, yumuşak mimikler ve neredeyse gel sarılayım sana dedirten bir görüntüye sahip. Ama sevimli görünümüne rağmen film onun için çok da kolay geçmiyor. Çünkü insanlar hala dev yaratıklarla nasıl başa çıkacaklarını bilemiyor. O da anne babasının kaderini bir şekilde sırtında taşıyor. Aksiyon, dram ve anne baba şefkati. Evet, finalde yine hüzün var. Yapay kalp uzun süre dayanmıyor. Savaşta da çokça yaralanan King Kong, oğlunun doğumuna tanıklık ettikten kısa süre sonra hayatını kaybediyor. Ama oğlunun yüzünü görerek gidiyor bu dünyadan. Bu sahne filmin en duygusal anlarından biri oluyor. Gözler yine dolabilir, haberin olsun. BabyKong sinema tarihinde sadece bu filmde yer aldı. Ne öncesi var ne de devamında bir geri dönüş. Ama o büyük kaiju ailesinde Kiko gibi kendine ait ufak da olsa bir yer kazandı. Godzilla tarafında Minilla, klasik Kong evreninde Kiko ve BabyKong derken şimdi sahne en son doğan ama en büyük yükü taşıyan bir başka kaiju'ya, bir Titan'a ait. Monsterverse'ün Kong'u. Evet, onu iki bin on yedideki Kong Kafatası Adası filminde tanıdık. Devasa, öfkeli ama onurlu bir savaşçı olarak. Ama gerçek hikayesi Legendary'nin iki bin on sekiz tarihli çizgi romanı Kong'un doğuşunda ortaya çıktı. Ve şunu söyleyelim, bu Kong'un hikayesi kelimenin tam anlamıyla savaşın ortasına atılan bir çığlık. Kong, Kafatası Adası'ndaki kadim savaşın en kanlı döneminde doğuyor. Klanı, ailesi, anne ve baba Kong, adanın yer altından gelen korkunç yaratıkları yani Skullcrawler'ları durdurmak için canına başla savaşıyor. Ama bu savaşın bir bedeli var. Kong daha küçücükken klanı bir bir düşüyor. Geriye sadece tek bir şey kalıyor: hayatta kalmak. Bu sefer karşımızda yaramaz ya da komik bir bebek yok. Bu Kong'un çocukluğu kan, kayıp ve yalnızlıkla yoğrulmuş. Skullcrawler'ların dehşeti içinde büyüyor ama düşmüyor. Her darbeyle, her yara iziyle daha da güçleniyor. Ve yıllar sonra o bebek bir efsaneye dönüşüyor. Kong Skull Island filmindeki o yalnız dev aslında ailesinin intikamını sırtında taşıyan Son Kong. O yüzden öfkesi boşuna değil. O yüzden adaya gelen insanlara karşı bile temkinli. Çünkü o sadece hayatta kalmamış, hayatta kalmanın ne demek olduğunu anlamış.
Listede sıra şimdi Godzilla X Kong yeni imparatorlukla tanıştığımız yepyeni bir titan çocuğa ait. Suko. Bu minik titan tıpkı bir bebek gibi ürkek, yaramaz ve bolca meraklı. Ama durun, çünkü bu çocuk sadece sevimlilikten ibaret değil. O bir savaşın, direnişin ve değişimin sembolü. İlk karşılaştığımızda Suko, Scar King adlı zalim tiranın gözetiminde yetişmiş. Korkuyla büyümüş. Haliyle tam bir kötü çocuk adayı gibi. Ama işte hikayenin kalbini burası oluşturuyor. Suko kötü doğmamış, zorlanarak kötüleşmiş. Ama sonra Kong geliyor, onunla savaşmıyor, onu dövmüyor. En azından genelde. Ona sabır gösteriyor, öğretiyor, koruyor ve işte o anda Suko değişmeye başlıyor. Gözlerinde korku azalıyor, yerine umut doluyor. O ürkek yavru içindeki gerçek gücü keşfetmeye başlıyor ve finalde herkese yüzleşecek kadar cesur, Kong'un yanında savaşacak kadar sadık bir savaşçıya dönüşüyor. Ateşin çocuğu, karanlıkta büyüyen ama ışığı seçen bir minik kahraman. Bu Kong bildiğiniz Kong değil. Bu laboratuvardan çıkan bir efsane. iki binlerin başında yayınlanan Kong animasyon serisinde orijinal King Kong'un D N A'sı bilim insanı Lorna Jenkins tarafından torunu Jason Jenkins'in D N A'sıyla birleştirilir ve sonuç genetik olarak yaratılmış yeni bir Kong. Tam anlamıyla Kong'un çocuğu demek doğru olmaz. Çünkü bu yeni varlık insan D N A'sıyla Kong'un D N A'sının birleşiminden oluşuyor. Aslında bu durum orijinal King Kong'un bir insanla genetik olarak bütünleşmesi gibi. Yani karşımızda ne tamamen bir Kong ne de tamamen bir insan var. Yepyeni, benzersiz bir varlık. Hem dev hem saf güç. Hem de Jason'a kardeş gibi bağ kurmuş koruyucu bir kaiju. Ama onu ilginç yapan şey sadece dövüş yetenekleri değil. Jason'la Cyberlink adı verilen cihazla birleşebiliyor. Birleştiklerinde gücü iki katına çıkıyor. Ama dikkat, bu birleşme uzun sürerse birbirlerine zarar verebilirler. Çünkü ikisinin de iradesi çok güçlü. Konuşamasa da Kong'un içgüdüleri inanılmaz gelişmiş. Bir tehlikeyi, bir sahtekarlığı hemen sezer. Ama dışarıdan bakıldığında bu dev aşırı tepki veriyor gibi algılanır. Oysa o bir dilsiz kahraman. Bu Kong klasik yavru kaijulardan farklı olarak kendi çağının evrimleşmiş kaijusu. Hem bilimsel bir mucize hem de kaiju ruhunu kaybetmemiş bir savaşçı. Kısacası Klon Kong D N A'dan yaratıldı, ruhla donatıldı ve teknolojiyle büyüdü.
E ne diyorsunuz? Kiko muydu sizi ilk gülümseten? Yoksa Baby Kong'un anne baba sevgisiyle dolu dev adımları mı içinizi ısıttı? Belki de çizgi dizideki Klon Kong'un kardeşlik mücadelesi sizi etkiledi. Ya da Suko'nun baştaki yabaniliğinden sonradan Kong'un izinden gitmeye başlaması mı kalbinize dokundu? Evet, Kong efsanesi yıllar içinde şekil değiştirdi ama bir şey sabit kaldı: bağlılık. Aile, koruma, sahiplenme, ister ormanda, ister laboratuvarda, ister savaşın tam ortasında olsun. Kong her zaman birini korumak için ayağa kalktı. Ve şimdi Monsterverse'te Kong yalnız değil. Kayıp türünü buldu. Skull Island'dan Hollywood'a uzanan geçmişine ulaştı. Ama belki de sırada gelecek var. Peki sizce bir gün Monsterverse'te Kong'un öz oğlu dünyaya gelse nasıl olurdu? Bir bebek Kong, belki daha güçlü, belki daha duygusal ama kesinlikle Kong'un kanından. O zaman Suko'nun durumu ne olur? Kardeşlik mi başlar yoksa rekabet mi? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle bir gelişme görmek ister miydiniz? Sizin hayalinizdeki yavru Kong nasıl olurdu? Çünkü belki bir sonraki büyük efsane sizin hayal ettiğiniz o küçük dev olabilir.